Abi şöyle turbo ne kadar Zentorno'da?
Sana yaparız bir şeyler ya.
<laughs>
<laughs> Öyle bir dedi ki.
Abi yaparız bir şeyler, sen şey yapma.
<laughs> Şu anda dükkanda oturuyorum ben, tamam mı, böyle elimde 3-5 anahtar. <laughs> İçeri girmiş Emrecan.
Abi turbo ne kadar ya?
Abi turbo ne kadar? <laughs> Yaparız bir şeyler ya, nasıl bir turbo istediğine bağlı.
<laughs>
Araban ne?
Abi Zentorno'da turbo ne kadar?
Şahin mi? Çok güzel Şahin modifiye ederiz.
<laughs> Sana yaparız şeyler ya.
Aha bu ne ya?
Yapıştır. Allah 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 Allah.
Cars Death arkadaşlar bu sefer. Furkan kardeşim telefon bırakma sesini duydunuz daha demin. <laughs>
<laughs> Bir de tık o ses geldikten sonra oynuyorum ya.
Ne kadar komik.
Abi arabalarla bu.
Yok abi yok yok, siz devam.
Hasan abi dikkat et, bu normal Death Run değil.
Selamünaleyküm.
Oha! <laughs>
Ölmedin mi Hasan abicim?
Ana bu ne ki ne?
Üstümden uçtu.
Abi ölmemiştir ha.
Ama kafama...
Oha! Rüzgar vuru çarptı lan bana.
Oğlum sizin öldürmenize gerek yok zaten, bu rüzgar güllerini falan nasıl geçeceğiz biz?
Hasan abicim öyle deme, ben seni öldürürüm.
Abi biz de
<laughs>
Aha içeri düş ya. İçeri düşsene ya.
rüzgar gülleri bize de oynuyor biliyor musunuz bu sefer?
İçeri düşmedi ya adamım.
Hasan abicim.
Dışarıya düştü.
Tek
Tüh.
Evet abi!
Oha!
hangi zannettin?
Oha!
Baba pro.
Ne patladı lan orada?
Ne aldım be?
Keşke görseydim kardeşim la.
Oğlum orada bir şeyler patladı.
Abi bomba vardı. Bombaya çarptım. Sen de yanındaydın zaten. Güm.
Sen ölmedin mi?
Oo sen beni almadın ki, ben daha ölmezdim ya.
Ya
Oğlum bomba aldı beni, bomba.
Abi bombayı kim patlattı?
Başka arabalar da var.
Arkadaşlar koşuyoruz Furkan kardeşimle bitiriyoruz değil mi kardeşim?
Of, en iyi arabayı al.
Hadi kardeşim bitiriyor.
Aynen kardeşim.
Bitirmek bizim işimiz.
Ben şimdi bir o patlatma yerinden patlatayım da.
Ümit abi biz patlamış kadar patladık zaten. Sen patlarsan direkt ölürüz. <laughs>
Adana merkez patlıyor herkes diyorsun.
Evet.
Lan nereye doğru yap?
Kardeşim sıkıntı etme.
Aha patlattı.
Oğlum yemin ederim çok korktum.
İlkini patlattım Hasan abi, o patlama yerlerini oraya vur gitsin.
Emrecan gözüm lan.
Hadi be.
Arkadaşlar çok korktum.
Abi bekle bekle bekle, sonra bidonlara bir geçtir.
Dikkatle izler miyiz? Dikkatle izler miyiz? İşte bu! Ama düş artık.
Furkan bildiğin break dans yaptın la.
Bu kadar basit. Alırım adamın aklını çocuğum diyorum.
Allah abi ne dans ettin lan havada?
Yerdeyken dans ettin.
Yanından var ya arabanın totosuyla vurdum <laughs> Furkan'a <laughs> dönerek.
<laughs>
Yapıştır reis. Allah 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 Allah.
Vay be, bizim gençliğimizde birine yürümek falan yoktu ya.
Vay be harbiden Hasan abi ne günlerdi hatırlıyor musun ya?
Hasan abi.
Direkt koşardık biz diyormuş.
<laughs> Hasan abi harbiden ne
<laughs>
Hasan abi bak orası patlıyor, dikkat et.
günlerdi ya.
Emrecan arabaya bak la benim.
Kardeşim.
Arabayla oraya vururlarsa patlıyor abi, dikkat et.
Atlasın ya.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Adana ver. Aha Hasan abi geç.
Hasan abiciğim nasılsın?
<laughs>
Oha!
Ana ölmedi.
Kaç abi kaç.
Furkan'ın bitirmediği işi.
Oğlum elimde İngiliz anahtarı var ya, ondan ölmedim ben.
Man.
Sen bak.
Abi arabanın altına soktu İngiliz anahtarını.
Hasan.
Abicim selamünaleyküm, seni çok seviyorum. Oha Furkan, bana niye vuruyorsun?
Çok iyi bekledim ama var ya.
Aa!
Zamanlama timing perfect'ti.
Abi Furkan bildiğin bana vurdu, ben Hasan abiye vurmayayım diye.
Yok böyle bir şey.
İçeride misin lan, doğru söyle.
Allah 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 Allah, şansıma artık.
Oğlum.
Şansıma artık bu da.
Ben de Hasan abiye vuruyordum, sen bana vurdun biliyor musun Emrecan?
Bu da benim şansıma.
Bak bak.
İkimiz birbirimize vuramadık.
Top geçti.
Ümit abicim maalesef. Ana!
Ümit abicim maalesef.
<laughs>
Oho!
Ümidi aldılar mı? Ümidi o.
Abi birinden kurtuluyorum, biri geliyor.
Hasan abicim maalesef. Anam ölür müsün?
Ya maalesef.
Hasan abi, Hasan abi, Hasan abi. <laughs> Geldim, yanına geldim.
Kandırime.
Ana! <laughs> Koş abi koş, ben bakıyorum dur. Koş abi koş, da araba yok.
Arkadaşlar. Abi oraya gel.
Furkan geliyor, hazır ol. Çık sen onun üzerine çık.
Oğlum onları görüyor.
Hasan abicim maalesef. Ana!
Çok güzel. Yürü abi yürü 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 yürü.
Hiç riskli kardeşim.
Oha çok uzun ya.
Oğlum neler vardı? Roket.
Oha!
Kazanacak ya.
Bana rüzgar gülü vurdu. Diğer tarafa fırladım.
Bekle, ben yukarı çıkma taktiği kullanıyorum otomatik.
Koş abi koş. Orada bir mola ver, orada bir mola ver.
Olmadı.
Abi bana rüzgar gülü vurdu. Diğer tarafa fırladım ya.
Adam hayat umurunda değil, helal olsun be.
Ben bu dakikadan sonra mola vermem kardeşim. Hızımı aldım gidiyorum.
Yapıştır baba be. Gir arasına onun.
Furkan son şansımız.
Heh.
Anam. Kardeş
Kanka aynı almamız
Yok
kafama geldin ha.
lazım.
ya daha uzun.
Yok değil mi arkada kimse?
Biz yürürken alamayız ha.
Sen kontrol et, arkadan önden birileri geliyor mu?
Hasan abi!
Geliyor abi arkadan, hazır ol.
Ya!
Aha.
Aha!
Tamam tamam iyi iyi, devam devam.
Kafasını eziyorum ya.
Hacı Yatmaz XS yapmışlar.
Hasan abi. Ah.
Hasan abi!
Hadi.
Ana!
Koş abi koş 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 koş. Yaptı be, inanamıyorum.
Alacağım ulan aklınızı. Alacağım ulan.
Yaptı lan.
Abi yapıştır. Abi sana helal olsun.
Furkan yaptı lan. Vallahi helal olsun ha.
Abi yalnız var ya ben 3-4 kere kafasını yaladım böyle.
Budur, budur, budur.
Saçını arkaya doğru yapıştırdım tekerlerle ya.
<laughs>
Allah Allah, bu kadar çok tank koymanıza gerek yoktu ya. <laughs> Bir tane koysanız yeter. 25 tane tank var orada.
Ya Furkan lan.
Yap.
<laughs>
Ha ben de bir
Kaçma gel buraya. Kaçma gel buraya.
Hasan abicim aşağı bekliyorum hani yani dedik gelirsin yani Hasan abi benim tanıdığım Hasan abi aşağı <laughs> gelir.
birisin diyecek abi.
Tank geliyor mu?
Helal olsun vallahi geldi.
Tank geliyor.
Anam gelmemiş.
Geliyorum, geliyorum.
Bir öyle diyecektin değil mi?
Kardeşim öyle bir şey demeyecek.
Senden mi korkacağız oğlum? Oha.
Dedi böyle.
Oha! <laughs> Değil mi?
Abi hızlı ve öfkeli 9 arkadaşlar.
Adam arabası var ya. Gel buraya gel, kaçma.
Hasan abi helal olsun be adam.
Hasan abi süper über taktik 2 yapıyorum şu anda.
Death Run'larda bir efsane.
Ana.
<laughs> Alırım aklını.
Adam Death Run'larda bir efsane ya.
Koşarım çocuk.
Aha helal Hasan abi.
Yeni bir oyun adı Dead Run. Bakalım akıllarını alabilecek miyiz? Sniper var elimde şu anda.
Evet.
Roketler dönüp duran arabalara karşı diyor.
Evet Hasan abicim teşekkür ediyorum.
<laughs>
Ne demek? Açıklamasını yaptım. Dikelim ya.
Evet şimdi ne yapacağız biz? Şimdi ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız?
Arkadaşlar beyaz.
Şimdi ne yapacağız biz?
Kardeşim senin için kapını aç Furkan Bey buyurun. <laughs>
Aa, roket var da mermi yok ki.
Bunlar nasıl gelecek?
Furkan oynamam vallahi yürüyerek giderim daha iyi. Ben yürüyerek gidiyorum ya. Yürüyerek gidiyorum.
Al lan al al.
Tamam da oğlum bizde...
Al lan al.
<laughs>
Hasan abi bunlar şey yapıp buradan mı geçecek?
Kardeşim araba <laughs> gidiyor araba.
Hasan abi bak şey yapacaklar, dikkat et.
Ne?
Arabanın peşinde koş.
Oğlum biz niye? Oğlum biz nasıl vuracağız bunları?
Hasan abi onlar arabayla takla atıp gelecekler. Aha.
Anam ne?
Aha vurdular bana.
Birini öldürdüm.
Hop.
Ne oluyor abi, amaç ne buranın?
Bu amaç ne? Ne yapacağım ben şimdi?
Böyle tabii bizi edecek ki öyle gelip.
Furkan direkt yukarımızdalarmış lan.
Hasan abi köşede dur, köşede. Hah.
Ana ana.
Vur vur.
Selamünaleyküm. Lan ne oluyor?
Abi burada insanlar kazanır ki direkt yani.
Öyle olan.
Girip
Evet. Şimdi
Diğer
He, ne yapacağız?
roketler, arabalar bitti arkadaşlar.
taraftan çıkmak gerekiyor aslında.
Hiçbir şey yapamıyorsun ki. Şansına ters vurursan vurursun.
Emre kardeşim taktiğimi izliyor musun?
abi bence aynı anda girelim oraya.
İzliyorum kardeşim. Abi roket yok.
Aynı anda o.
Varmış. Şaka yaptım.
Lan ne oluyor dur.
Abi biz dur.
Emrecan kardeşim bak taktiğimi izliyorum.
Hasan abi gel yan yana.
Daha çok şansımız olur.
Kardeşim bak böyle geç kenara zaten vuramazlar.
Ha oradan gelmiyorlar burada kardeşim.
Abi ben bekliyorum seni, gel.
Ana oradan geliyorlar.
Oha giriş soldaymış.
Hadi. Furkan yapma kanka, sadece roket Furkan.
Oğlum girişi nerede buranın?
Furkan sadece roketti lan.
Ha giriş yok.
Oğlum dur dur.
Abi o şeylerin önünden geçeceksiniz.
He altından abi gel gel. Hasan abi.
Tamam.
<laughs>
Şöyle gel.
Kanka ben ölmem zaten senin şeyine.
Dur beni bekle.
Ha. Dur ben hafif bir giriş yapacağım ben.
Geliyorum dur.
Hadi abi.
3 deyince bilmiyorum, ben bir hafif deneyeceğim.
Hız almayalım mı?
Hazır mısın?
Tamam hadi desen 1 2 3 diye.
1, 2, 3.
Buradan gelecekler.
Evet. O yüzden şuraya bak, oraya bakma, şuraya bak, arkana bak, arkana. Hop. <laughs>
Oha ya. İkimizi de mi aldılar? Oha
Abi hadi çok güzeldi
Geliyorum
nasıl oldu o
lan.
abi.
lan?
Evet. <laughs>
Sen indir önce, tamam mı?
Sniper'la ne? Aklıma fikir geldi. Bir dakika.
Arkadaşlar bu harita Ümit abinin en sevdiği harita olarak tarihe geçecek.
Bir dakika, önce bir kenara geçelim.
Karşı turuncu yok. <laughs>
Oğlum çok güzel lan Emrecan Süzentor'unu.
Harbi lan. Turuncu lan. Zentorno Asimov.
Aa kafama geldi Emre, ne yapıyorsun ha?
Hasan abi. <laughs> Geçmiş olsun.
Arkadaşlar kafama geldi, ne yapıyorsun ya?
Kaçtım lan. Abi arabanın arkası nerede? Arabanın arkasını patlattılar.
<laughs> Güzel taktik değil mi Ümit?
Kim kaldı lan?
<laughs>
Emre arabanın arkası
Dur daha biri ölmedi.
Kanka arabanın arkasını aldılar gittiler ya.
nerede lan?
Bak bak.
Allah Allah, ben seni öldürdüm sandım la.
Ümit iyi bak şimdi, hazır mısın?
<laughs> Aynen abi sen onu iyi düşünmüşsün.
Ne yapıyor acaba ya?
Bak şimdi izle izle izle, bak izle bir dakika.
Abi erken yaptın ama ben
Aa arkamdan geliyor.
Aha
halledeceğim.
He, yine bombası besliyor.
geldim geldim geldim. Abi bomba olmaz ki. O bomba olmaz ki ya. Abi bize bu sefer arkadaşlar sniper'la öldüreceğim. Abi var mısınız sniper'la?
Emrecan ben ukla.
Sniper'la yapalım, var mısınız? Ha? Furkan sniper'la. Kardeşim.
Oha. Selamünaleyküm, ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Gerçekten ya.
Hasan abi kenarlardan gitme, araba geçmiyor.
Furkan vurma, Furkan vurma. Arabadan indirelim kanka, arabadan indirelim, vurma.
Aha. Benim arabam çıkmadı bile oraya, bir dakika.
Sami.
Abi kenarlardan gitme, ortadan git.
Ne?
Son anda kır. O fena değildin abi ha.
Kaçtı lan.
Aha. <laughs> Vur kaç.
Emrecan az daha alıyordun.
Bir dakika araba değiştireyim ya. Arabam yamuldu. Dur aklıma bir taktik geldi, şimdi onu uygulayacağım ben. Geliyorum. Bir sıkıp durmayın nereye ne sıkıyorsanız. Geliyoruz.
Gel abi gel.
Hop. Geçmiş olsun.
Gene mi ya? Tutturamadım gene ya. Ama arabaların
Evet, winner.
Hoş geldin yar yüreğime el alem ne?
hiç şansı yok.
Furkan Yaman don diyordu nedense.
Bombayla öldürdüm çünkü.
Amina amina. Arkadaşlar son round.
Emrecan, Emrecan, Emrecan.
Evet.
Nasıl?
<laughs> Ne oldu?
Kardeşim önden ben gideyim. Bak izle beni bir.
Tamam.
Gençler şimdi onları takır takır bombalayacağız ve bitecek.
Bak bak Emrecan beni izle, beni izle. Arabaya binme.
Haydi bakalım.
Ana. Emrecan şeyin var mı? Bomban var mı?
Var.
Şu arabayı döşe.
Gelin komşu gelin.
Dur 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 dur. Oha Furkan.
Kardeşim bende kalmamış, o yüzden yapamadım.
Oha efsane taktik.
Hadi.
Dur bekle hemen ben dur.
Hasan abi hile yapıyor bunlar.
Önden ben gideceğim hadi.
Yok abi ne hilesi? Bak şimdi izle.
Oğlum arabalara bomba düşüyorsunuz ama yani.
Tamam mıdır?
Ama abi.
Sana bas dediğimde tamam mı?
Tamam hadi bakalım. Abi kusura bakmayın.
Hazırda dur, hazırda dur.
Tamam hadi basıyorum, hadi hazırdayım.
Aa, bombalar nereye gitti ya?
Hadi.
Bas!
Lan ben de öldüm ama.
Ana Emrecan ölmedim, Emrecan ölmedim.
Nasıl?
<laughs>
Emrecan ben ölmedim.
Oha be.
Ya sorma sahip Emrecan beni nasıl bombalayabilir arabayla?
<laughs> Emrecan selamünaleyküm.
Abi bunlar arabalara bomba döşediler.
Emrecan dur dur dur.
Hayır canım, siz de abarttınız.
<laughs> Emrecan ne yapıyorsun?
Hayır ya, olur mu artık yani?
Aa kardeşiz.
Oo.
Yeni taze taze bombalar.
Abi best taktik.
Oğlum biz kazanacaktık hile lan.
Kanka dur arabayı.
Harbiden Furkan kaybedek, Furkan kaybedek.
Aynen öyle abicim yani, abarttınız iyice.
Furkan kaybedek.
Hayır hayır gelin hadi
Oğlum hayır bence falan değil, iyi
Aa.
bekliyorum.
de.
Ben intihar ettim abi, ben intihar ettim.
Oha.
<laughs>
Gelsene Furkan diyorsa.
Geliyorum abi.
Arkadaşlar delikanlı adam süt içer.
<laughs> Emrecan araba kalmadı lan yalnız. Tamam.
Kardeşim başım.
Ha Ümit hep ters veriyor.
Allah!
Aha
Oha!
Oha!
Ümit öldü. Lan Ümit.
Abi ya.